CNR Avrasya Boat Show 2016'ya ev sahipliği yapan Türkiye'nin ilk ve tek megayat marinası Ataköy Mega Yat Marina'nın misafirlerinden Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran, ITM Life'a çok özel açıklamalarda bulundu. Marina'yı çok beğendiğini dile getiren Kıran, fuara olan ilginin kendilerini memnun ettiğini söyledi.
Fuarımız şu anda bir kere Ataköy Marina gerçekten tebrik ediyorum. Çok büyük bir alan, megayat alanı olmuş burası. Allah muvaffak etsin. Ama gördüğüm kadarıyla tabii biliyorsunuz şu anda dünyada global bir kriz var. Yani bu krizin etkisiyle bu kadar buraya tekne gelmesi gene büyük başarı. İnsanlar kalabalık, hala ilgi var. Bu bize umut veriyor işin açıkçası. Çünkü biz deniz olmazsa olmaz diyoruz her zaman. Denizde yaşıyoruz, denizi seviyoruz, denizciyiz. Bu kalabalığı da görünce insanın hoşuna gidiyor. Umuyorum ki zaten biliyorsunuz ülkemizde de bu fuarlar periyodik olarak sık sık düzenleniyor. Umuyorum ki böyle idame edecektir.
Denizlerin önemine vurgu yapan Kıran, tekne ve yatçılık teknolojilerini takip ettiğini dile getirirken, ikinci el pazarının daha da canlanması gerektiğine vurgu yaptı.
<laughs> İnsanoğlu gözü pek doymaz derler ama şükürler olsun yani binebildiğimiz teknelerimiz var. Şimdi tabii neye bakıyoruz daha çok? Ne yenilik var ona bakıyoruz onu. Hani yeni tekneci olduğunuz zaman tabii ki hemen bakarsınız evet bu güzel falan falan. Ama bu da bir hani basamak basamak devamlı hani ileriyi görüyorsunuz. Dolayısıyla şimdi biz teknelere baktığımız zaman hani daha çok hani görüntüsünden daha ziyade benim isteklerime cevap veriyor mu arıyorum işin açıkçası. Birkaç tane öyle tekne de gördüm işin açıkçası. Yani var, güzel tekneler var. En büyük problem mevcut olan teknenize önce bir pazar bulmanız. Çünkü işte bir tekneniz var ya da bir tane daha aldınız. Şimdi bunların hepsi bir külfet netice itibariyle. Dolayısıyla bizim ikinci el pazarda da böyle bir canlanma olması aslında bunu teşvik edecek bir şeyler bizim yaratmamız lazım diye düşünüyorum ki o zaman hem ikinci elde bir canlanma olması sıfır yeni teknelerde de akabinde bir canlılık artı bir canlılık getireceğine inanıyorum. Dolayısıyla benim yani şu anda benim durumumda olan herkes bence şurayı gezen teknesi olup da buraya gezen herkes öncelikle ya şunu beğendim, bunu alabilirim, binebilirim ama şimdi öteki tekneyi ne yapacağım diye mutlaka kafasında bir soru işareti vardır.
Önce onu satayım da sonra buna bakayım noktasında düşünüyordur. Tabii şimdi ikinci elde tekneler de boyutlarına göre çok da kolay değil satmak. Neden değil? Beklentide olduğunuz fiyatları bulmanız zor oluyor işin açıkçası. Yani bunları görüyoruz. Küçüğünde de aynı, büyüğünde de aynı. İşte bir şeyleri göğüsleyebilmeniz lazım işin açıkçası. Yani gerçekten evet ben bunu yapmak istiyorum. İşte hayata bir kere geldim modunda bakıyorsanız o zaman bir şeyler daha kolay olabilir diye düşünüyorum.